Bıktım, bıktım, bıktım.
Geçiyor mu şu an?
Bıktım, bıktım, bıktım.
Kafam çıkmıyor.
Bıktım, bıktım,
Şöyle biraz daha
Geniş mi?
bıktım. Bıktım, bıktım, bıktım. Bıktım, bıktım, bıktım.
Kalkımı için şöyle.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Oha bıktım,
Bıktım, bıktım, bıktım.
Maaşımı aldım, paraları saçtım. Maaşımı aldım, paraları saçtım.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Maaşımı aldım, paraları saçtım.
O kim?
Bıktım, bıktım, bıktım.
Ah.
Paraları paraları saçtım.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Maaşımı aldım, paraları. Maaşımı aldım, paraları saçtım.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Maaşımı aldım, paraları. Maaşımı aldım, paraları saçtım.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Paraları saçtım. Maaşımı aldım, paraları saçtım.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Maaşımı aldım, paraları saçtım. Maaşımı aldım, paraları saçtım.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Maaşımı aldım, paraları saçtım. Maaşımı aldım, paraları saçtım.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Maaşımı aldım, paraları saçtım. Maaşımı aldım, paraları saçtım.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Maaşımı aldım, paraları. Maaşımı aldım, paraları saçtım.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Maaşımı aldım, paraları. Maaşımı aldım, paraları saçtım.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Maaşımı aldım, paraları.
Ahu Ebru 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 Ebru Ahu Tuğçe Banu Bengüsü.
Ruhu hale
Burada süper çıkmak şuradan.
Abi sesler kalacak mı orada?
Ya her şey çıkıyor. Hiçbiri gözükmediğinde bir şöyle, şöyle bir şey yapalım, tamam mı? Deneyelim nasıl oluyor.
<laughs> Bu kim lan? Burası karanlık yalnız Alper.
Bir üç deyince sağlı solu çıkalım mı?
Bahadır, Babür ve Anıl sola. Ben de Çağıl da sağa.
Üç.
Bir, iki, üç.
Sana tersi mi?
Bir, iki, üç.
Tersi mi? Geç bakayım. Tamam.
Bir, iki, üç, dört.
Bıktım, bıktım, bıktım. Bıktım, bıktım, bıktım.
Bıyığımı vurdum, mendebur oldum. Yapacağız böylece ritim de kaçmayacak bak.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Bıktım, bıktım, anladın mı?
Bıktım, bıktım, bıktım.
Bıktım, aynen bak şöyle.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Bıyığımı vurdum, mendebur oldum.
Maaşımı aldım, paraları saçtım. Maaşımı aldım, paraları. Maaşımı aldım, paraları saçtım. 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 Maaşımı aldım, paraları. Maaşımı aldım, paraları saçtım. Maaşımı aldım, paraları saçtım. Maaşımı aldım, paraları saçtım. Maaşımı aldım, paraları. Maaşımı aldım, paraları saçtım. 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 Paraları
Saçtım.
Maaşımı aldım, paraları saçtım. Maaşımı aldım, maaşımı aldım, paraları saçtım. Maaşımı aldım, paraları, maaşımı aldım, maaşımı aldım.
Oha Elvis lan. You ain't nothing but a hound dog.
Cadde çocuğu gibi çıkan saçlarım burada benim.
Siktir, çok acayip ha.
Hadi kesme bunu burada alalım.
Nerede oldu?
Şu.
Kaç yaş? Hello, my name is Bruce. It's alright, I understand. Why trust a shark, eh?
Bıyığımı buldum ben de bu. Ama
Şarjı da vardı o zaman.
Ya bir de bu for for fun ne demek? Bir de bu for for fun ne demek?
Yalı dere evinde siz bir gani gani ya.
Bilen var mı? For for fun.
Ben biliyorum ama e, söylememe izin yok.
Gözünü seveyim dayı ya.
Bu arada bu for for fun ne demek bilen var mı?
Olgunluk geldi.
Uh,
Baştan gir.
Gözükmüyor, gözükmüyor, iyi.
yeah, uh, uh, yeah. Fıkı fıkı yeah, aha, yeah. Check it out, yeah, uh, uh. Kontrolsüz güç asla güç olmaz.
Bence bu, bu, bu kısmı ayırın.
Bıktım, bıktım, bıktım.
Oğlum
Oğlum girsene.
Geçen gün arkadaşlarla Taksim'deyim. Gidiyorum böyle yoldayım falan. Ve baktım karşıdan iki tip geliyor. Dedim kanka ne haber ya?
Hoy. Hoy.
Hoy diye. Hangi hareket böyle hoy diye. Ay. Hoy.